Şimdi bak ne diyor? Nitekim Ahmet Usta Osmanoğlu, Hüsamettin Vanlıoğlu, Fatih Kalender, Hüseyin Avni ve Muhammed Yelkenci Hoca Efendilerin hazır bulunduğu bir toplantı esnasında, şimdi iyi dinleyin, gecenin bombası patlayacak. Rabıta Hazreti Mehdi'ye kadar kaydının nereden çıktığı sorulduğunda, bana sorulmuş, bu hocaların yanında. O işte o deminki resim gösterilen, benim evden resim gösterilen meclisi kastediyor. Nereden çıktı bu Mehdi? Yani rabıtayı zaten kabul ettiler. Kendileri de sitelerine yazdılar. İlk gün benim şahitliğimle beni de koydular. 20 aydır ne değişti de şimdi beni aforoz ediyorlar? Dediğimden başka bir şey demedim. Ama vakit yaklaşıyor. Büyük güne hazır olun hesapları ve şimdi geçiremezsek daha geçiremeyiz projeleri. Çünkü 20 aydır bunlar ne yaparlar biliyorsunuz. <laughs> Karakolda doğru söylerler, mahkemede şaşırırlar. Çünkü zaman yaklaşıyor. Ellerini çabuk tutmaları lazım. Efendiden rabıtayı söküp almaları lazım. Onu söktükten sonra maksat hasıl oldu. İstediğin gibi tarikatla oyna. Bana sorulduğunda bunu kendisinin uydurduğunu açıkça ifade etmiştir. Ben demişim ki Mehdi işi yoktur, Mehdi işine kadarı ben uydurdum demişim. Bu durum Cübbeli Ahmet Hoca'nın aktardığı rivayetlere ve bundan sonra yapacağı rivayetlere itibar edilmeyeceğini ortaya koymaktadır. Bundan sonra yapacağım rivayetlere itibar edilmeyecekmiş. Ya Efendimiz'in dinleyin dediği adam, bütün kitaplarını yazdırdığı adam benim yapacağım rivayetlere itibar edilmeyecek. Ben bugüne kadar bir kelime yalan konuşmadım. Yalandan en uzak adam benim. Ameli, yanlışı herkesin olabilir. Yalan başka bir şey ya. Yalanla iman bir arada bağdaşmaz. Şimdi Ahmet Usta Osmanoğlu'yla görüşecek halim yok. Hüsamettin Vanlı, Fatih Kalender, Hüseyin Avni ve Muhammed Yelkenci Hoca Efendilerin bugün telefon ettim. Sizin de olduğunuz bir ortamda bu konuşulmuş ve ben de demişim ki bunu ben uydurdum demişim. Böyle bir durum hasıl ve vakı oldu mu demişim. Buyurun Hoca Efendilerin, Kalender Hoca Efendi ile konuşmamı dinleyin.
Aleykümselam hocam.
Rahmetullahi ve berekatuhu. Hocam şimdi çok acayip bir yazı yayınladılar. İsmail Ağa. Bilmiyorum duydun mu?
Yok hocam, haberim yok.
Hocam çok büyük bana iftiralar yapıyorlar. Hasan Efendi'nin videosunu da koymuşlar. İşte Cübbeli gelecek, gelsin mi? Hasan Efendi sade gelmesin diyor. Böyle bir durum var. Şu arada senin bir şahitliğine müracaat ediyorum. Senin adın geçiyor. Hüsamettin Hoca'yı da O yazıda geçiyor.
Evet hocam, benim adım
Şimdi anlatıyorum sana. Diyor ki Kalender Hoca ve Hüsamettin Hocaların da ve Muhammed Yelkenci'nin de olduğu ortamda Mehdi'ye kadar meselesini yani Rabıta Efendi'ye devam edecek. Tamam. Bunu zaten benim söylediğimi her yer biliyor. Mehdi'ye kadar nereden çıkardın demişler. Ben de onu ben uydurdum demişim. Hiç ben böyle Mehdi'ye kadar ben uydurdum diye bir şey senin bulunduğun bir toplantıda söyledim mi?
Hocam şöyle, ben onu sizin ağzınızdan bizzat hiçbir zaman duymadım. Ancak onu ben bizim buralarda çok duydum size nispet edilerek ama ben sizin ağzınızdan şahsım olarak hiçbir zaman duymadım. Ve o toplantıda zaten
Yok yok hocam, şimdi bak hocam kelimeyi konuşuyoruz hocam. Şimdi bak sen fıkıhçısın. Kelimeyi konuşuyoruz. Onu ben uydurdum diye bir şey benim dediğimi duydun mu?
ben sizin ağzınızdan böyle bir şey ben duymadım.
Tamam hocam. Benim senden istediğim tek şahitlik bu.
Yani zaten ben duymadım.
Çünkü adam uydurdum kelimesinin önüne başına hiçbir şey koymuyor. Sadece uydurdum dedi diyor ya.
Evet. Hocam o toplantıda Hüsamettin Hoca vardı. Onunla bir konuştunuz.
Ay yok şimdi senden sonra onu arayacağım şu an.
Ha, ben zaten hocam o toplantıda zaten
Yelkenciyi de arayacağım. Yelkenciyi de arayacağım. İsmi geçenlerin hepsinin şahitliğinizi arayacağım. Tamam.
anladım.
Allah razı olsun.
Yok, ben sizin ağzınızdan öyle bir şey duymadım hocam.
Tamam hocam. Allah...
Size nispet edilerek çok etraftan duydum ama sizin ağzınızdan duymadım. Onu her yerde.
Tamam o Kalender Hoca'nın önünde diyor dedi diyor ya. Böyle şey olur mu hocam hepimize?
Yok.
Tamam benim hocam.
Öyle bir şey yok. Ben tamam hocam.
Tamam. Allah razı olsun. Selamun aleyküm. Evet, Hüsamettin Hoca'nınla konuşmam gelsin. 29. numarada.
Efendim.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam hocam. Buyurun.
Hocam şimdi bir yazı yayınlamışlar.
Evet.
Hasan Efendi videosunu koymuşlar. Bilmiyorum haberin var mı?
Şimdi geldi bana haber hocam.
Yani Hasan Efendi gelmesin demiş falan. Neyse orada onları konuşacağız. Şimdi senin ismin geçen bir konuda şahitliğini istiyorum. Yani vaktim de dar, şimdi çekime gireceğim. Diyor ki Hüsamettin Vanlı Hoca ve Kalender Hocaların bulunduğu yerde toplantı esnasında Rabıta'nın Hazreti Mehdi'ye kadar kaydının nereden çıktığı sorulduğunda bunu kendisinin uydurduğunu açıkça ifade etmiştir. Hiç benim ağzımdan senin bulunduğun bir toplantıda bunu ben uydurdum diye bir şey ben söyledim mi hocam?
Ben hiçbir şey hatırlamıyorum. Böyle bir konuyu konuştuğumuzu da hatırlamıyorum.
Yani dolayısıyla yani bir de ben bunu ben uydurdum dedi diyor, Hüsamettin Hoca da oradaydı diyor yani.
Allah Allah. Nerede diyorlar bunu?
Hocam işte yazıda bu yazının 6. sayfası. Ben çıktı aldım. 6. sayfasında senin adın geçiyor.
Allah Allah.
Evet hocam, ben zaten senin adın olmasa seni niye rahatsız edeyim?
Anladım. Anladım hocam. Ben öyle bir şeyden haberim yok hocam. Hiç.
Tamam hocam, Allah razı olsun.
Öyle bir şey bilmiyorum.
Sağ ol, var ol.
Estağfurullah.
Sağ ol hocam.
Evet. Yelkenci Hoca Efendi kardeşimizle konuşmam gelsin.
Aleykümselam ve rahmetullah.
Cübbeli ben hocam.
Hocam ha, kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Geçmiş olsun hocam, rahatsız olmuşsunuz.
Allah razı olsun. Dua buyur. Bir şey soracağım. Çok acil bir İsmail abi yazı yayınlamış. Şimdi demin atmışlar. Bu yazıda senin adın da geçiyor. Diyorlar ki Cübbeli ile bir mecliste otururken Muhammed Yelkenci Hoca da varken ona sorduk. İşte Ahmet Hocam sordu. Sen bu efendi Mehdi'ye kadar, rabıtanın Mehdi'ye kadar efendiye devam edeceğini nereden çıkardın dediler. Cübbeli de dedi ki onu ben uydurdum. Ben böyle bir şey senin bulunduğun bir mecliste uydurdum diye böyle bir laf söyledim mi?
Yok hocam. İlk defa duyuyorum bunu ben.
Yani hocam böyle bir şeye seni de katmışlar. Onun için şahitliğine müracaat ettim. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Dua buyur.
Estağfurullah. Hocam, Allah muhafaza ya.
Selamun He buyur.
Büyük bir tehlike yani.
Tamam benim hocam. Allah razı olsun. Sağ ol, var ol hocam.
Allah razı olsun. Siz Allah'a olsun. Selamet.
Selamun aleyküm. Sağ olun.
Selamet olsun.
Hüseyin Avni Hoca ile görüşmemiz gelsin. Selamun aleyküm.
Aleykümselam ve rahmetullahi.
Kıymetli hocam, şimdi İsmailağa'nın sitesinde bir yazı yayınlandı. Burada sizin isminiz de geçiyor ve deniliyor ki Hüseyin Avni Hoca'nın da hazır bulunduğu bir toplantıda Cübbeli'ye rabıtanın Mehdi'ye kadar, Hazreti Mehdi'ye kadar efendiye devam edeceğini sen nereden
Duymadım burayı diye.
Cübbeli'ye soruldu. Denildi ki rabıtanın Hazreti Mehdi'ye kadar devam edeceğini sen nereden çıkardın? Sorulunca Cübbeli de dedi ki onu ben uydurdum. Bunu diyor Hüseyin Avni Hoca da duydu diyor. Sen benden böyle bir uydurdum rabıtayı Mehdi'ye kadarını böyle bir şey duydun mu?
Vallahi duymadım.
Yani o mecliste bulundun. Böyle bir şey ben hatırlamıyorum işte. Onun için senin adın geçtiği için sen...
Bahis mevzu oldu o.
Evet.
Ben öyle bir şey duymadım. Yani
Sonra diyenler, sana bunu diyenler oldu mu? Böyle dedi diye.
dediler, bana dediler sen böyle duydun, ben öyle bir şey duymadım dedim onlara. Ya tabii ki kimse beni yalanla tabii ki alet etmesin. Yani ben burada sulh için çabalayan bir insanım. Yani burada ne demek yani böyle bir şey yalanlara Allah Teala muhafaza etsin hepimizi yani.
Amin. Tamam hocam. Selamun aleyküm. Sağ olun.
Yani şu andaki İsmailağa org.tr'nin resmi bir site. Koca bir tarikat cemaat diye bunu yazmışlar, istişare heyette imzalamışlar. Bu adamlar yarın şeyh seçiyor. Bunlar rabıtayı efendiden kaydırıyor. Bunlar şunu yapacak, bunu yapacak. Şimdi bu adamlar Cübbeli'ye diyor, burada diyor, 4 tane hoca sayıyor. Bu 4 tane hocanın hepsi de Allah'tan denk geldi. Yani Ramazan günü açmaya da bilirlerdi. Allah'ın işi, yalanları ne meydana çıkaracak ancak Allah'tır. Rabıta Mehdi işini sen nereden çıkardın? Ben uydurdum bunu kendimden demişim. Böyle bir şey yani demeyeceğimi zaten zerre kadar aklı olan sizler anlıyorsunuz da yani aklınız zerre kadar size demedim. Zerre kadar aklı olanlar bile anlar. Sizler haydi haydi anladınız da 4 tane hoca efendi taze taze görüştüm ve yani artık ne biçim tehlike diyorlar ya. Allah'a sığındık dediler. Görüyorsunuz ya. Şimdi böyle bir uydurmalarla cemaat yöneteceğiz diyen, yetkili biziz diyen adamların yönetiminde olan bir İsmailağa beni ihraç etsen olur, idhal etsen olur. Beni zaten idhal etsen de ben senden korktum kaçarım ya. Ben senden korktum kaçarım ya. Bu kadar yalan uydurulur mu ya? Bu kadar insanların isimlerini anıyorsun ya. İsmini yazıyorsun adamların ya. Arkadaşlar çığırından çıkmış, zıvanadan çıkmış. Burada yani durum vahimin ötesi bir durum ya.